İki çocuk. Bir tanesi kaç yaşında?
Bir buçuk.
Bir buçuk yaşında.
Evet.
Öteki?
Bir çocuğumuz var ayol bizim.
Bir çocuk ama ne kadar oldu? Bir buçuk ay.
Bir buçuk.
Bir buçuk ay sanki çocukları sen değil.
Bir buçuk yıl ayol
Hoş Geldin albümü. Hangi parçayı söylüyoruz Candancığım?
Evet.
Candancığım mı? Oo.
Seni denemek için Funda.
Olsun.
Sneijder konuşuyor mu Türkçe?
Çok çok az.
Çok çok az konuşuyor.
Evet.
Peki Sneijder e, ta, tayini çıktı diyecektim ya.
Ne oldu ya bu akşam?
Oraya
Transfer olsun. Var mı Caner? Komedide oynadın mı hiç?
Ee, evet, bizim filmde komedi zaten.
Yazan ekip tabii. E,
Evet.
Burak Aksak.
Yine Leyla ile Mecnun ekibi, İşler Güçler ekibi, Düğün Dernek ekibi.
Evet.
Çok acayip adam.
Yok, sadece Burak Aksak yazdı.
Ha öyle mi?
Ha, tabii tabii.
Evet.
Burak senaryoda
Cengiz Bozkurt, sevgili Fatih, Hande'nin filmi Bana Bir Masal Anlat'ta ilerleyen dakikada bizlerle beraber olacak. Bana Masal Anlat filmiyle alkışlarla. Senin-
Ben Bana Masal Anlatmayı izledim bu arada tabii.
Nereye?
İzledim.
Bana Bir Masal Anlat.
Masal
Evet, o da çok güzel bir film. Onu da ne kadar güzel bir kadın ya gerçekten.
Teşekkürler.
İnsan bakar, bakmaya doyamıyor durumu var ya yani hani e, yani tabii e, hepsi birbirinden güzel.
Deniyorum ama çok
E, e, <laughs> bence bu bir program değil. Bu, bu bir şey ama program değil. Sihirli Tepeler diye bir kitap.
Tebeşir.
Sihirli Tebeşir. Bir ara bir şey dedin de millet böyle bir anda bir gaza geldi.
Abi o şarkıyla alakası o. Haydi herkes oynasın dedim öyle.
Şimdi bu single'ı e, çıkarttın.
Evet, ilk albümden sonraki ilk single'ımız.
Bunun klibi güzel olmuş.
Öbürünü beğenmemiş miydin yoksa?
Hayır, öteki de ötekinin şu ötekini hayır toplayacağım durumu. Ötekinde şöyle bir durum vardı. Ötekini izlemedim. Ee, toplu konut. Ay toplu konutlar ne ya? <laughs> Konuklarımıza toplu alkış diyecektim. Ee, toplu konutlarımıza e, Emel Sayın da filmin içinde. Aynı filmin içinde.
Bunu söylemeyin diyordu Necati Bey.
Evet. Emel Sayın yok.
Sürprizdi ama.
Sevgilinizin eski yeni sevgilisine, sizden ayrılan sevgilinizin, eski sevgilinizin
Sonrasında da ben ikiletmedim.
iki, iki, Aa, daha önce dinlediğiniz şarkıların Kibariye yorumu, doğru mu?
Letmedim. Let ikiletmedim.
Aşkın Tuna'nın.
Evet. Kal sevdiğini al. <laughs> Ne diyor abi burada?
Bugünlerin yarınları var.
Var.
He. E, gidiyorum ben, sen hoşça kal.
Ben- Tamam. Kal sevgilini.
Öyle bir şey yok.
Nasıl öyle bir şey yok? Aynı zamanda da arka sokaklarda da oynamış Ozan. Değil mi? Başlayacağım hanımefendinin kıyafetine. Gerçekten bir şey. Başlayacağım hanımefendinin kıyafetinden. <laughs> Hanımefendinin kıyafetinden başlayacağım. Oyuncu Sergen'in nelerini yontardı?
Oyuncu Sergen'in hiçbir şeyini yontamaz.
Sergen kim ya?
Sergen demedin mi?
Sergen mi dedim ben?
Evet.
Oğlum ben niye Sergen dedim ya? Yani biz önce bir yapalım.
Tabii.
Tabii.
Evet. Bir anda açıldı, ben de beklemiyordum. Albümün hayırlı olsun.
Bir buçuk yıl oldu o çıkalı.
Evet. <laughs> Evet, bugün ilk defa e, yaz güneşi.
Yaz günü.
Yaz günü.
Şuramda bir şey var ya.
Ne var oramda ya?
Bak.
Ne o ya?
Yaprak.
Konuyu mu değiştiriyorsun? Ne yapıyorsun ya?
Vallahi vardı. Çok güzel olmuş Beyazıt.
Yaprak mı var? Ne güzel olmuş.
Şarkı diyorum, çok güzel olmuş.
Sen niye konudan konuya geçiyorsun anlamadım? Aman ölümü dünya be. Biteceksek bu programda biterim. Haydi Ayşe hep beraber. Anneanne ne yapıyor anneanne?
Ana, ay, anneannem.
Anneanne. Sen ne adın?
Anan nasıl?
Anneanne.
Arkadaş on yedi senedir program yapıyorum. Gelen konuğa anan nasıl diye bir soru soracak düzeyde mi? O düzeyde mi? Tabii ki yarın da Elmander geliyor. Ben de sana gelip bir Fenerbahçe... Ay Elmander diyorum ya. Elmander. Neden Vaveyla?
Aslında neden Vaveyla diye bir şey yok.
Yok. Benim hıyarlığım, evet. Aşk korkakları sevmez.
Tesadüf.
Giderim ya. Yani aşk tesadüfleri sever. Aşk korkakları sevmez. Onu da hemen ben size söyleyeyim. Abla gördün sohbeti.
Abla mı?
Oo. Peki ee, ne soracaktım ya? Soracağım şeyi de unuttum. Ne soracaktım ben sana? Ne o ne? Benim çok güzel sorum vardı ya. Ya bir şey soracaktım dur. Ha pardon, özür dilerim ya, şunu soracağım. Sadece siz burada... Aa, nasıl sevindim soruyu bu. yirmi yaşındasın ha.
Yani şöyle düşün, ben bir yaşındayken senin program başladı.
İşte öyle düşündüğüm anda sana kafayı atarım buradan yani. Hani o öyle düşünmeden bu işi yapmak lazım ya. Kendisine söyleyin, kimsenin benimle dalga geçmesine izin vermem.
Mesela ben markayım da diyen var.
Ancak tek bir marka olabilirsin, evlenememiş marka olabilirsin yani.
Sen varken olamazlar.
Ne özeniyorlar sizin işlere biliyorsun değil mi? Hem geziyor, hem yiyor, hem para kazanıyor diye.
Niye konuşarak para kazanan insanlar da var?
Sen izleyebildin mi bu filmi?
İzledim. Bu arada söyleyelim, Emel Sayın da filmin içinde. Aynı filmin içinde.
Bunu söylemeyin diyordu Necati Bey.
Evet, Emel Sayın yok. Kaç yaşında? yirmi bir yaşındaymış ama yaşının konuşulmasını hiç istemiyordu. Şimdi konuştuk. Evet, harika oldu. Sen ne zaman evleniyorsun?
Sen ne zaman evleniyorsun o zaman?
Konuyu.
Beyaz at kuyruğundan.
Beyaz. Yani kadın... Ha ne diyordun ya? Bir şey... Allah sizi be! Tolgahan abim mi daha yakışıklı, ben mi?
Bilmiyorum.
Oğlum nasıl bilmiyorsun? Bana bakınca anlamıyor musun? Daha önce televizyonlarda böyle bir sohbetin imkanı falan filan olmuş muydu? Oldu. Otur otur. Bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık, yaptığı en, en büyük hareket neydi?
Şarkı söylüyorum aşk için.
Şarkı söylüyorsun da kardeşim bedavaya söylemiyor ki, para geliyor oradan. Yani.
Si bemol.
Sana ne lazım?
Sol.
Sol.
Ondan sadece ses çıkarabilirim.
Si bemol ben de çalamıyorum. Yani ne dedim bir ara bir şey dedim de millet böyle bir anda bir gaza geldi.
Abi o şarkıyla alakası yok. Hadi herkes oynasın dedim öyle.
Ha. Muhteşem Yüzyıl'da oynamadın mı sen daha?
Ben, aa, ben de düşünüyorum nasıl böyle bir şey olabilir?
Bak buraya sorayım en az beş kişi çıkar buradan Muhteşem Yüzyıl.
Beyazı on yedi yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay. on yedi yıl diye yeniden başla.
Dile kolay on yedi koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlattı.
Takoz hala devam mı?
Malumunuz devam.
Ne güzel seçmişler sizi ikili böyle.
Biz de oynasak mesela bir şey olmaz, problem yok yani.
Tabii.
Yanına takoz konuyor denmiyorum.
O yüzden-
Alta takoz konuyor.
Ya, yani şey, duygusal bir insanım ama aynı zamanda şey yani...
Abi bana yazıyormuş gibi konuşma normal. on sekiz yaşına gelene kadar burnunu yaptıramazsın dedikleri için on altı yaşında duvara kafa atıp burnunu kırmış. Böylece burnunu yaptırmak zorunda kalmışlar.
O burunla yaşayamazdım yani.
Bu şu anda yaptırmış halim mi?
Evet.
Beyazıt seni çizmişler.
Aa.
Evet.
Kızım ben güzel sanatlar bitirdim. Benim hayatım resimle, kara kalemle geçti. Onun için ne kadar zor olduğunu bilirim. Sana söylediğim şey şu, yapma. E, bu reklamlar olmak zorunda. Yaşatan, her şeyi ayakta tutan bu reklamlar. Onun için benim en sevdiğim reklam bloğuna geldik şu anda. Gerçekten bu reklam bloğunu şu andaki anneme, e, şu andaki anneme mi? Bu ne ya? Bu ne biçim laf ya? Yayında mıyız? Bir daha girelim, bir daha. On, beşten say. <laughs> Beyaz Show devam ediyor. Kimisi Muratçı, kimisi ee, alkışlarla Kubba. Oh. Muhteşem Yüzyılda ee, e, Muhteşem Yüzyılda şu, kim oynuyor ya? Her şey yolunda mı Akıncığım?
Erhan.
Ragıp'tı değil mi isim?
Furkan abi, Furkan.
Furkan. Harun muydu, Haldun muydu?
Baha abi, Baha.
Yaklaşık altı aydır Ali Ağaoğlu yerine o hesaptan Ali abiye, e, Ali abi yerine ama gelecek işte, gelince hepimiz göreceğiz. Şapşal Nereye adlı çocuk hikaye kitabı çıkartmış.
Şat şat nereye?
Ha.
Hayır, pager değil, Discman. Vardı ya, O şey C D.
Discman, evet. Biliyorum hayatım, biliyorum. Discman, tamam, Allah Allah. Hem remixini yaptı eski parçalarının hem de yine e, teşekkür, teşekkür ediyoruz yola. Evet, elimde. Biz mi gördük yoksa Türkiye gördü mü? Bir dakika on iki saniye mi var reklama?
Evet. Kaç sene oldu sen benim programa çıkmayalı?
Hiçbir zaman.
<laughs> Abla gördün sohbeti.
Abla mı?
Aa! American So Search Kickboxçısın aynı zamanda, doğru mu?
Kickbox, Thai box, biraz powerlifting, crossfit.
Kickbox dedim Instagram kullanıyor musunuz?
Evet. Evet. Ve ona Instagram diyoruz.
Evet. Kılığa, kıyafete sen hani ben giysem, ben ay, yarışmaları karıştırdım ben ya. Ben giymem eşim giyer diyecektim bir şey. Schneider, Schneider, Snyder, Snyder diye. Ee,
Sen hiç söyleyemiyorsun.
Ne kadar zamanda karar verdiniz evlenmeye?
Three months.
İki ayda. hemen.
Üç ayda.
Üç ayda.
Üç ayda. Ben Brezilya'ya gitmek istemiyorum.
Bir gün bu programı yapacağım. Gerçekten helalinden bir gün yapacağım. Bugün yine olmadı ama yapacağım. Emin olun yani.